Temelde şöyle bir yaklaşımımız var. Herhangi bir toplumun genelini ilgilendiren herhangi bir konuda minimum 10 yıllık rakamsal verilere, trendlere bakmadan herhangi bir fikre ulaşmamak lazım. Kişisel olarak da şöyle bir şikayetim var benim ülkesini çok seven biri olarak. Maalesef bizim ülkemizde datalara yeterince ehemmiyet gösterilmiyor, saygı gösterilmiyor. Ama biz tabii de kendimiz rakamlara bakalım, rakamlar bize ne diyorsa onu yapalım dedik ve bahsettiğiniz gibi biz demografik değişime paralel enerji ihtiyacı minimize edilmiş. Enerji çok önemli bir konu. Sıhhi ve estetik evler yapmaya çalışıyoruz. Estetiği özellikle vurguluyoruz çünkü estetik, İstanbul estetiği hak ediyor bizce. Ya İstanbul özel bir şehir gerçekten. Yani birçok toplum bilimcinin mutabakatı var biliyorsunuz. Gezegende Londra ve İstanbul başka, diğerleri başka şeklinde bir sıralama var. Tabii göç, konumuz göç olunca göçü halen her ne kadar son dönem çok fazla domine ediyorsa da sohbeti ya da sosyal medyayı, yabancı göçü çok sınırlı biliyorsunuz Makbule Hanım. Esas göçümüz bizim taşradan büyük şehirlere gelen göç. Burada çok bir sembol, İstanbul sembol olduğu için gösterelim dedik. İstanbul'da Türkiye genelinde 1950'den sonra nüfus 4 ile çarpmış. İstanbul 20 ile çarpmış. Yani onun içinde neden geldik İstanbul'a türküsü üretilmiş herhalde. Şimdi tabii bir de doğurganlık var. Biz yani göçün İstanbul'a yoğun geldiğini, İstanbul'a gelmekle beraber doğurganlığın çok azaldığını, devamında hane başı nüfusun da çok azaldığını görüyoruz. Yani işte 1965'lerde bir evde 6,5 kişi yaşıyorken bugün 3,2 Türkiye geneli. Ve Türkiye çok güzel, İstanbul Türkiye'nin özeti. Ben yıllardır izliyorum, seçimlerde de hep Türkiye'nin özeti oluyor İstanbul. Yani Türkiye ortalamasının 2 puan altında ya da üstünde oluşuyor seçim sonuçları. Dolayısıyla İstanbul'u da anlatan bir bu data bu. Yani şu an işte İstanbul'da kabaca bir evde 3,2 kişi yaşıyor. Tabii bu maalesef çok da sert bir daralan bir rakam. Şimdi doğurganlık var. Biraz önce doğurganlığı gösterdim. O çok daha kötüydü. Şimdi bakın, doğurganlık İstanbul'da 1.38'e gelmiş. Türkiye ortalaması 1.70. Biliyorsunuz burada hocam, Ali hocamın konusuna gireyim. 2.10'un altında kalınca mı nüfus küçülüyor? Böyle kritik de bir eşikteyiz. Ayrıca Türkiye bir avantaj koridorunu da kaybediyor. Ama tabii biz konutçuyuz. Kendi tarafımıza baktığımızda bize şunu söylüyor hocam, yani böyle çok fazla büyük ev yapma. Bu evi kiraya verecek adam, aile bulamıyorsun. Biz özet olarak bunu çıkarıyoruz. Yani çok matematiksel olarak bunu çıkarıyoruz. İstanbul 1.38'e düşmüş.
Akdeniz çanağı, yani Avrupa Birliği'nin Akdeniz çanağında bu 1.30'lar civarında, 1.30-35'ler civarında. Kuzey Avrupa ülkelerinde 1.70. Çünkü Kuzey Avrupa ülkelerinde hem bir göç alınıyor biliyorsunuz, hem sosyal devlet doğumu, anneyi babayı falan doğum yapmaları halinde destekliyor biliyorsunuz. Tabii bizim esas olarak ev yaparken en çok baktığımız yer burası. Bakın burada bize bir şey söylüyor. Şimdi Türkiye'nin 2006 yılında, bakın 2006 yılında her 100 evinin 7 tanesinde bir kişi yaşıyordu. Sonra bugün 19 evin, her 100 evin 19'unda bir kişi yaşıyor. Her 100 evin 19'unda bir kişi yaşıyor. Peki Avrupa'da ne? Avrupa'da 30'dan 35'e çıktı. Biz şu grafiği yapay zekaya sorduğumuzda, yapay zeka, ey yapay zeka biz böyle geldik diyoruz, son 15-20 yıldır halimiz ne olacak? Bize yapay zeka diyor ki siz 2040 yılında her 100 evin 33'ünde bir kişi yaşayacak size. Yani tek kişinin yaşadığı hane toplam hane konut stoğunuzun 3'te 1'i olacak diyor. Şimdi yine aynı şekilde bunu küçük metrekareyi destekleyen şeylerden bahsediyorum. İki kişinin bir arada yaşadığı çocuksuz aileler var. Bu %13, bu Avrupa'da %25'ler seviyesinde. Yine boşanmış ve çocuğuyla yaşayan çiftler, ebeveynler var biliyorsunuz. Bu da yine 6.1'den 10'a çıkmış. Yani şöyle basit bir hesap yapıyorum. 19, 13, 32, 42, 45. Yani iki kişinin ya da bir kişinin yaşadığı bir %3 de diğer var. Kabaca şu an Türkiye'de her 100 evin 20 tanesinde bir kişi tek başına yaşıyor. 30 tanesinde iki kişi yaşıyor. Şimdi ve bu grafik gittikçe ya şuraya gidiyor. Yani biz kabaca bütün verisel çalışmalarımızda Ali Hocam da şirketimizde yönetim kurulu üyesi, çok değerli katkılar sunuyor. Şunu gördük kabaca. Biz Avrupa Birliği ortalamasını 20 yıl geriden izliyoruz. Dolayısıyla biz şunu biliyoruz. Ya 20 sene sonra biz de 30 olacak. Yani her 100 evin 30'unda bir kişi yaşayacak. Her 100 evin 25'inde kabaca iki kişi yaşayacak. Karı koca yani. Ve 5 de diğer şeklinde derken yani her 100 evin 60'ında bir ya da iki kişi yaşayacak. Yani kabaca şöyle görüyorum ben 2040'larda Türkiye'yi. 3 evin bir tanesinde bir kişi, 3 evin bir tanesinde iki kişi, bir diğerinde de bir, üç, ikiden fazla bir aile. Şimdi ben eski bankacıyım. İşte betonu, çimentoyu, demiri bilmiyorum açıkçası. Dayanıklılıklarını da bilmiyorum ama mevcut mevzuat bizim hali hazırda yeni yaptığımız konut stoğunu Minimum 50 yıl ömürlü biçiyor. İşte ben teknik arkadaşlara soruyorum ya bu ne kadar dayanacak? Zemin, yer, kat, yüksekliği vesaire falan. Ama 70'leri falan telaffuz edenler çoğunlukta. Yani ben kabaca hani vatandaş Sefer olarak zihnimde şu benim var. Ya yeni yaptığımız evin ömrü 70 yıl. Peki biz 70 yıllığına bir ev yapıyorsak ya da 70 yıllığına bir eve yatırım yapıyorsak, 20 sene sonra da burayı görüyorsak, şimdi bugünden 3+1, 4+1, Türkiye'de konut stoğunun metrekaresi 110 metrekare net bu arada, onu söyleyeyim. Bir bilgi daha vereyim. Avrupa Birliği'nde insani yaşam standardı diye bir 14 metrekare net var. Avrupa Birliği mevzuatı bu. Yani siz iki kişi 28 metrekare netin altında ev tutamıyorsunuz. Şimdi Avrupalılar 14 metrekare insani yaşam standardı belirlemişler. Ben katma değer vergisi uygulamasının tartışıldığı 85-86 meclis tutanaklarına bir fırsat oldu, baktırabildim. Orada da kişi başı 20 metrekare neti tartışmışlar. Net 20 metrekare neti tartışmışlar. Yani biz Avrupalıların 1.30 üstünde bir net metrekare tüketimi. Bugün de kabaca onu görüyoruz biz onu. Yani eş ve çocuk öyle 55-60 metrekare bir 2+1'de yaşıyor. Demek ki bizim Türklerin ortalaması yani mutlaka aşağıda ve yukarıda marjinallerimiz var. Yani tek kişi 500 metrekarede de yaşıyordur falan filan. Ama Londra'da 7 metrekare evlerde kiraya veriliyor. Bunları da biliyoruz. Ama 20 metrekare Türklerin ortalaması. Dolayısıyla biz bunu kabul ettik. Yani bunu kabaca kabul ettik ve bu metrekareyi esas alarak üretiyoruz. İki tane ürünümüz var bizim. 30 metrekare, 35 metrekare arası 1+1 ve 50 metrekare civarında da bir 2+1. Yani binanın yapısı gerekince o 5 metre yukarı falan çıkabiliyor. Yani 55 olabiliyor. Tabii küçük metrekarenin biz gelecekte olması gereken konut olduğunu düşünüyoruz. Neden? İki tane temel nedenimiz var. Birincisi, bunları kiralayacak popülasyon yok. Hane başı nüfus yok. İki, geleceğin nesli bizlerden çok daha rasyonel, çok daha minimalist. Onu da biliyoruz. Çok daha mobil, onu da biliyoruz. Bir başka konu da güncel can yakıyor. Enerji maliyetleri. Yani enerji başta olmak üzere yüksek. Şu an Türkiye'de enerji biliyorsunuz ciddi bir şekilde sübvanse ediliyor. Hem doğalgaz hem elektrik fiyatları. Bu şimdi Avrupa Birliği'nin doğalgaz fiyatları. Biz bahsettiğim gibi her şeyde gideceğimiz yer olarak görüyoruz Avrupa. Yani bizim şirket olarak metodolojimiz bu. Hiç öyle uzağa gitmeye gerek yok diyoruz. Şimdi Avrupa var. Kaç tane Avrupa var? Biz Avrupa'yı da üçe ayırıyoruz. Bir, o kuzeydeki eski zengin arkadaşlar diyoruz. Ya tabii Türkiye'yi onlarla kıyaslamıyoruz. Bir orta sınıf var. Bunlar Akdeniz, Çanağı. Onlarla da kendimizi kıyaslamıyoruz. Ama diyoruz ki ya şu sonradan dahil olan, Doğu blokundan dahil olan bu ülkelere yakın olmamız gerekiyor diyoruz. Yani kişi başı gelirimiz de zaten buralarda. Ama bakın Türkiye'de doğalgazın tüketiciye yansıma fiyatı şu an bu Doğu bloku ülkelerinin Doğu bloku ülkeleri bizim 3,5 katımız daha pahalı. Yani bizim doğalgazımızın potansiyel, bana göre seçimden sonra mesela bu fiyata yakın bir şey olmak zorunda. Nitekim seçimden önce 2019 yılında bakın 1,58 katı iken şimdi 3,54 kat. Yani burayı niye takip etmiyor? Seçim için takip etmiyor. Değil mi? Onu hepimiz biliyoruz. Ama bakın Avrupa ortalaması 6 kat. Burada olmayacak. Dolayısıyla diyoruz ki bunun bir sonrasında elektrik var, o da benzer şekilde. Dolayısıyla biz özet olarak şunu söylüyoruz. Ya 20 sene sonra zaten her 3 evin ikisinde bir ya da iki kişi yaşayacak. Elektrik paraları da can yakacak. Siz de bu evi o zaman işte 4+1'inizi bedavada kiraya veremeyeceksiniz. Çünkü onun elektrik ve doğalgaz parasını ve aidatını ödeyecek bir babayı da bulamayacaksınız. Özetle. Peki buradan çıkarak şöyle bir makro önerimiz var. Dilimiz döndükçe hani kendi network'ümüzde işte medyayla iletişimimiz olduğunda vesaire telaffuz ediyoruz. Diyoruz ki Türkiye demografik olarak hızla Avrupalaşıyor. Biz geçmiş alışkanlıklarımızdan vazgeçelim. Daha doğru metrekarelerde konut üretelim. Ama bu konutları da yine eski kültürümüzle üretmeyelim. Biraz önce Neşe Hanım'ın dediği gibi 4T'yi tutturacak şekilde üretelim. Enerji ihtiyaçlarını sıfırlayalım. Yani şimdi ben Türkiye'nin Avrupa Birliği bu sene tartışıyor. Sıfır enerji binayı tartışıyor. Hatta bazı ülkeler yeni ruhsatlarda bunu şart olarak koymaya başladılar bazı bölgelerde, bazı şehirlerde. Biz de mevcut 7,5 milyon adet kentsel dönüşüme muhatap diyeceğim ama daha da öte bir cümle kullanılabilir herhalde. Her an mezar olabilir evler diyelim, değil mi? Daha doğru bir tanım olur herhalde. Bu mezarları yaşanabilir evlere dönüştürelim. Bu 7,5 milyon 110 metrekareyi bizim dediğimiz ortalama 55 metrekareye dönüştürdüğümüzde 15 milyon adet üretiriz. Bunların izolasyonlarını iyi yapalım, kaliteli yapalım, çağdaş yapalım. O nedir izolasyon? Ben basit bizdeki üretim prosesini anlatayım. Gene bizim teknik ekip yapıyor ama ben sadece vatandaş olarak bankacı soruları soruyorum. Öncelikle arazinin yerine göre bir zemin araştırması yapılıyor. Zemin araştırması sürecinde İTÜ ya da Yıldız'dan danışmanlık hizmetleri alınıyor. Zeminin güvenliği onaylandıktan sonra nasıl bir aşağı doğru nasıl bir imalat gerçekleştiği onaylandıktan sonra bu sefer iklimlendirme uzmanlarıyla binanın konumlandırılması tartışılıyor. Yani o konuma göre işte güneş, rüzgar ve diğer hava koşulları var biliyorsunuz. Bu binayı bu araziye nasıl kondurmalıyız ki ileride Enerji tasarrufu sağlayabileceğimiz ya da enerji ihtiyacımızı minimize edecek tasarım ne olmalı? Buradan tasarımla başlıyor. Sonra izolasyon dediğiniz kabaca işte bizim hani her birimiz çocuk sahibi olmasak bile çocuk görmüşüzdür. Onların nasıl böyle sarıldığını. Binayı alttan böyle çok iyi kaliteli malzemeyle sararsanız çünkü bina alttan üşümeye başlıyor. Sonra yukarılarda işte çok benim teknik olarak vakıf olmadığım ama yani bu konuda hayli gelişmiş uzmanlar var. Türkiye'de de çok iyi isimler var gerçekten. Bunlardan alınan desteklerle bu binanın enerji ihtiyacı minimize ediliyor. Biz IFC ile çalışıyoruz bu enerji kimliklendirme işinde. IFC çünkü gelişmekte olan bütün ülkelerde Dünya Bankası iştiraki biliyorsunuz IFC çalışmış ve bir standart geliştirmiş. Bizde yani çoklu standart var ama böyle global ölçekte saygın ve sürdürülebilir bir model olması anlamında IFC ile bu işi gerçekleştirdik. H diye bir sertifikaları var onların. Onu çalışıyoruz. Bu bizim için tatmin edici mi? Değil. Ben Türkiye'nin toplam güneş potansiyeli itibariyle Türkiye'de sıfır enerji, zero enerji bina üretmemizin artık olması gerektiğini düşünüyorum. Zero enerjiden kastımız hani konuya şey olan arkadaşlar olabilir. Burada her saat enerji ihtiyacını kendi üreten anlamında değil. Burada 12 aylık bir süre alınıyor arkadaşlar. 12 ay boyunca sisteme sattığı ve sistemden aldığı anlamında bir sıfır balanstan bahsediyoruz. Dolayısıyla Almanya bunu tartışıyorsa ve yapmayı artık gündemine aldıysa Türkiye çok rahat sıfır enerji binalar üretebilmeli, üretmeli, üretebilecek know-how'u var, üretebilecek mühendis çocukları var, tasarlayacak mimar çocukları var, her şeyi var. Türkiye'nin her şeyi var. Ne eksik? Siyasi irade eksik. Herhangi bir partiyi kastetmiyorum. İktidar, muhalefet hep beraber. Bence bu bizim başımıza bela olan 2 yılda bir seçimler. Herkese seçmen olarak baktığımız için, herkesi de aman sandıkta üzmeyelim, kırmayalım diye baktığımız için maalesef hiçbir temel sorunumuza çözüm getirmiyoruz. Ben kentsel dönüşümle arsa temin eden bir şirketin hissedarıyım. Alanı boşalttığımız gün kutlama yapıyorum. Yani çünkü diyorum ki ya bu akşam deprem olabilirdi ve burada atıyorum 200 insan kimi yaralı kimi ölü olabilirdi. Çok ciddi bir mevzu. Bunu inşallah diliyorum. Ülkemizde siyaset bunu siyaset üstü bir mevzu olarak ele alır ve hızla çözer yani. Hızla çözer bu işi. Ve bahsetmiş olduğum 7,5 milyon konutu biz 15 milyon konuta dönüştürüp, sıhhi konuta dönüştürüp doğru metrekarede enerji ihtiyacı kalmamış. Ya bu ne demek? Kabaca yani 15 milyon yeni konutu üretirsek kabaca 7 milyar dolar civarında yıllık enerji tasarrufu yaparız. Zaman hızlı geçiyor. Bakın AK Parti 20 yıldır iktidar. Yılda 7 milyar dolar tasarruf etse 740 milyar dolarımız olacak değil mi?
Kimseye de yalvarmamıza gerek kalmayacaktı belki. Dolayısıyla bunlar çok olabilir. Bu 7,5 milyon sorunlu konut bizim için aynı zamanda bir avantaj bence, bir şans. Bu şansı iyi kullanıp buradan çok güzel şeyler çıkarıp, dünyaya da bir model çıkarıp sonra enerji kimlik belgeli ürün ihraç etme uzmanı olalım. Yani ille de 3 dolara tişört ihraç etmeyelim. 3 dolara tişörtten Ziya Bey burada. 3 dolara tişörtten 10 sent kar var mı üstadım? Yok herhalde, değil mi? Yani daha iyi işler yapalım. Buna uygun hem tecrübemiz hem insan kaynağı gücümüz, coğrafik de avantajımız var. Şimdi tabii ben konut barınma sorunu, göç neyse sonuçta bir sorunumuz var ama bu sorun göçten mi kaynaklanıyor, başka şeyden mi kaynaklanıyor? Bize rakamlar diyor ki ya siz senede 50 bin tane ev satıyorsunuz ya da 60 bin tane ev satıyorsunuz yabancılara. Bu yabancıların da çoğu zaten yatırımcı, gelmiyor, kiraya da veriyor. Onu geçelim hocam. Yani biz sizin bir üretiminize bakalım diyor rakamlar. Biz üretime baktığımızda bakın üretim düşmemiş, üretim kırılmış. Yani 2010 ben 4-5 yıllık periyot alalım. Çünkü projelerin tasarlanmasından teslimine kadar kabaca bir 4 yıllık süre var. Şimdi şu son bir önceki 4 yıllık periyoda baktığınızda 1 milyon 85 bin ruhsat alınıyor yıllık ortalama. Şimdi son bu 2020'yi de koyduk 562 bin. Bakın 2019'da 324 bin. Yıllık organik ihtiyaç nedir? Tartışması var. Yani biz bunu nüfus bölü hane başı nüfusla kabaca 750 bin civarında falan buluyoruz. İşte göçler var, kentsel dönüşüm var. Yani 800-850 bin. 800 diyebiliriz değil mi Neşecan Hanım yani?
Evet.
Ortalama 800 bin. Şimdi 800 bin organik ihtiyacımız varken biz 550 bin üretiyorsak, yani burada 50 bin tane yıllık alan yabancıları mı suçlayacağız? Yoksa üretemiyoruz arkadaş deyip gerçeği mi göreceğiz? Kim üretmiyor, ne üretmiyor? Bunlar ayrı bir tartışma konusu biliyorsunuz. Şimdi İstanbul 150 bin tane organik ihtiyacı varken geçmişte 226 bin üretmiş. Burada işte ev sahipleri kiracılara yalvarmış. Aman abi çıkma demiş, yalvarırım. Şimdi üretim 80'e düşmüş. Organik ihtiyacın yarısına düşmüş. Bu sefer kiracı ev sahibini dava ediyor. Çünkü bir arz şoku var ortada. Ama sonuçta görüyoruz. Yani burada bir üretim kırılması var. Arz kırılması var. Arz nerelerde oluşturuyor? Şehrin çeperlerinde oluşturuluyor. Şimdi geçen biliyorsunuz bir sosyal konut kampanyası yaptık. Çok doğru bir kampanya. Ama sayıya baktığımızda İstanbul'da 50 bin adet önümüzdeki 5 yılda planlıyoruz. Şimdi İstanbul'un halihazırda 70-75 bin yıllık eksik üretimle gidiyor İstanbul. Lokasyonlara baktığımızda ben Tuzla ve Arnavutköy, Başakşehir'de hatırlıyorum. Peki İstanbul'un demografisi nasıl? İstanbul'da arkadaşlar kabaca 3 milyon beyaz yakalı var. 3 milyon lise mezunu var. İşte diğerleri de diğer lise altı eğitimliler. Şimdi bu genelde tercihlere, taleplere ya da sahibindenin arama haritasına falan baktığınızda insanlar şehrin birinci ya da ikinci bölgesinde ev arıyorlar. Dolayısıyla yani Başakşehir ve Tuzla'da yaptığımız bir sayıca az, iki talebe ne kadar lokasyon olarak da karşılıyor, o da bir soru. Dolayısıyla burada yani çözüm doğru bir kentsel dönüşüm. Çözüm doğru bir kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümü de belki bu pandemi bize bir şey söyledi. Kentsel dönüşüme bence bir başlık ilave etmemizi istedi. Ya biz ofis kullanımını azalttık. Yani kabaca ofis kullanımını ben en azından banka yöneticisi arkadaşlara soruyorum. Head ofisleri için 3 kişiden biri şimdi geliyor sürekli. Kabaca böyle bir istatistik var ama daha hiç %50'nin üzerinde diyen görmedim. Biliyorsunuz bu tür sosyal olayların böyle bir %50 şeyi var. Bu bir kitapta okumuştum. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce kadınlar çalışmıyor. Birinci Dünya Savaşı'yla beraber erkekler cephede çarpıştıkları için, lojistik işler için kadınlar evden çıkıyor. Savaş bitince de yarısı eve dönüyor. Yarısı ben çalışacağım abi diyor. Yani dolayısıyla biz de bu pandemi gibi büyük bir sosyal olayı yaşadığımızda insanların çoğu da evden çalışmak istiyor. Kabaca şunu öngörüyoruz. Burada hepimiz hemfikiriz herhalde. Ofislerin yarısını kullanmayacağız. O zaman kentsel dönüşümü şöyle yapmamız lazım. Kentsel dönüşümü bu merkezi lokasyonlardaki kötü yapıları yıkalım, yenileyelim. Daha işte onların birçoğunun hijyen anlamında, insan sağlığını tehdit eder anlamda da riskleri var. Bak, sadece şey değil yani deprem riski değil. Böyle içeride kullanılmış bir takım değişik tehlikeli şeyler barındıran konutlar var maalesef. Onları gözlemliyoruz. Ya biz eski ofis stoğumuzu, eski ofis stoklarımızı özellikle enerji tüketimi anlamında sorumlu olan ofis stoklarımızla beraber eski konutlarımızı da dönüştürmeliyiz. Şehrin merkezi bölgelerinde barınma sorunu çözebiliriz. Ayrıca şehrin dışında arazi işgal etmeye gerek yok bence. Göç, globalde de göç geliyor bizce. Yani bakın şurada bir fotoğraf var. Gelişmiş ülkelerin nüfus artışı çok sınırlı. Gelişmekte olan ülkelerin nüfus artış hızı 1950'den sonra çok hızlı.
Şimdi bu adamlar Afrika'da, Asya'da yaşarken, bu kadar hızlı hızlı da ürerken oradaki refah ya da işte gelir dağılımı neyse ne derseniz deyin adamlar aç kalıyor ve bunlar daha iyi bir hayat yaşayacakları yere doğru yöneliyorlar. Yani o en başta gösterdiğimiz işte Taşra'dan İstanbul'a yönelimle buradaki yönelim aşağı yukarı aynı gerekçe. Yani belki de %60'ı örtüşüyordur diye düşünüyorum. Bizim bu sene sanırım Rusya'nın tetiklediği bir vaka, Rusya-Irak krizinin ve yabancıların ikametgah izinleriyle ilgili bir İçişleri Bakanlığı'nın bir datası var. Burada da ağırlıklı olarak İstanbul'a müracaat olmuş. Antalya, işte Bursa, Ankara, Mersin falan. Buralara bir yabancı ikametgah talebi olmuş. Benim en azından son yıla ilişkin bildiğim kabaca Rusya-Ukrayna krizi kaynaklıydı. Bunlar da gittikleri şehirlerde biliyorsunuz hem kira fiyatlarını hem mülk fiyatlarını çok yükselttiler. Bu Ankara hariç şurada Ankara, ama Ankara'da tabii iyi prim yaptı biliyorum. Hem kira fiyatları hem de mülk fiyatları kabaca en yüksek şehirler. Bu fiyatlara böyle hocam onu akademik dilde daha iyi dillendirir ama böyle bir şey etkisi olmuş galiba. Orayı hızlandırıcı bir fiyatları hızlandırıcı etkisi olmuş yabancıların diye tahmin ediyorum.